Evet arkadaşlar, bugün size Lenovo ideapad 3 cihazının açılış hızını göstereceğim. Cihazımız ne kadar hızlı açılıyor, onun testini size gösteriyorum. Hadi şimdi başlayalım. Start tuşuna basıyorum. Bastım. Evet, görmüş olduğunuz gibi cihazımız açıldı. Yaklaşık 13-14 saniye civarında bir süre ile cihazımız açıldı. Cihazımız gayet hızlı bir cihaz. İçinde SSD'nin olmasından dolayı çok hızlı bir şekilde cihaz performans veriyor. İzlediğiniz için teşekkürler.